Sekiro Boss Rehberi serisinin yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Divine Dragon ile karşılaşacağız. Bu bir aslında puzzle savaşı aynı zamanda. O yüzden aslında keyifli olduğunu düşünüyorum. Epik de bir dövüş. Şimdi hemen başlayalım. Zaten çok zor bir tarafı yok. Şimdi ilk geldiğimizde burada böyle kusan, zehir kusan, bazı flüt çalan ağaç dalları görüyoruz diyelim. Bunları keseceğiz arkadaşlar. Ama zehirlenmemeye dikkat edin. Hani onlar çünkü sürekli zehir alıyorlar dediğim gibi. Şimdi sonra alttan böyle ağaçlar çıkıyor. Bunlar çıkınca gidin bunların üstüne. En yakında bir tanesini hedef alın. Üstüne doğru zıplayın. Death Blow'u gördüğünüzde yapıştırın. Böylece çoklu kesmenize olanak tanıyor bu. Şöyle gördüğünüz gibi iki defa da neredeyse hepsini almış olduk. Tekrar çıkacaktır. Bunları bitirene kadar bu şekilde işimizi hallediyoruz. Zaten bunlar bitince ara sahne giriyor. Ve ağacın üstünde yavaş yavaş ejderhamız kendini göstermeye başlayacak. Gördüğünüz gibi bir sakura ağacının üstünde şimşeklerle geliyor. Oyunun lore'unda en önemli karakterlerden biri aslında kendisi. Daha önce zaten göreceksiniz savaşta bir kolu yaralı. Daha önce kendisiyle aynı şekilde baş etmeye çalışan biri olmuş. Tomoe daha önce kendisiyle dövüşmeye çalışmış. Gördüğünüz gibi bir kolu yok. Ama başarılı olamamış. Tomoe aynı zamanda Genichiro'nun hocası. Şimdi kilitlendim. Bizi rüzgarla uzağa fırlattı. Şimdi burada 4-5 tane dal çıkıyor. Kanji'yi gördüm, zıpladım. Bakın şuradakinde gördüğünüz gibi elektrik geliyor. Zıplıyorsunuz. Havadayken geri gönderiyorsunuz. Bunu zaten daha önce öğrenmiştik. Yani hangisine gelirse elektrik ona zıplamanız lazım. Aynı zamanda bir yandan saldırılardan da kaçınmak gerekiyor. Zıpladık. Havaya sıçradık. Elektriği tam havadayken geri gönderdik. Böyle koşabilirsiniz. İsterseniz daldan dala zıplayabilirsiniz. İsterseniz biraz saldırıları halledip ondan sonra bu faza geçebilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Biraz böyle saldırılardan da nasıl kaçıldığını gösterelim. Dikine vurursa koşsanız bile yeterli arkadaşlar.
Elektriği gördüm. Gittim. Havadayken geri göndermeye çalıştım. Ondan sonra da darbe aldık. Öldük, hiç önemli değil. Bu tamamen bir keyif savaşı bahsettiğim gibi. Havada geri gönderdim. Değmedi. Öyle geri gidiyorum. Gördüğünüz gibi kılıcı yerdeydi. Buradan buna, buradan diğerine, sonra en ötedekine gidiyorum. Yine vuramadık. Yani bu puzzle'da demek ki ne varmış? Ejderha yerdeyken elektriği geri yansıtamıyoruz. Evet, şimdi vurduk mesela. Canımızı da basalım. Öyle bedavadan da ölmek istemiyorum. Şimdi bizi tekrar geri savuracak. Ve ejderhanın saldırıları başlayacak. Şimdi yatay gelenlerde doğrudan koşabilirsiniz. Yani dikey gelenlerde pardon. Oh, kafama yedim. Kanji'yi gördük, zıplayacağız. Tekrar zıplayacağız. Yani burada Mikiri counter yapma şansımız olmadığı için zaten Kanji'yi gördüğünüzde zıplayın arkadaşlar. Yani çılgın gibi vurmaya başladı. Ama bir puzzle savaşı olduğu için çok aşırı cezalandırıcı değil yani, onu söyleyebilirim. Şimdi buraya geldik. Tepeye çıktık. Bir daha çıktık. Elektriği aldık. Gönderdik. Şimdi eğer isterseniz bu aşamada böyle koşup kılıcına doğru çıkıp işini bitirebilirsiniz. Bu aldığınız gözyaşı da oyun sonlarından birinde işine yarayacak. Dediğim gibi aslında bir puzzle dövüşü, oldukça da kolay. Tamamen epik bir sahne için yaratılmış. Hikayeye bir miktar faydası var ama hikayesi anlaşılması zor bir hikaye biliyorum. Merak edenler araştırıp zaten kendileri öğrenirler. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bir sonraki boss rehberi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.